Şenol, haberlerde yer tutmazsan vururum seni.
Ne? Volkan çekecek. Volkan çekecek mi? Tamam.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız, bizim ilkemiz önce ülkemiz diyen değerli kamu çalışanları arkadaşlarım ve basınımızın güzide temsilcileri. Sağlık çalışanlarımızın tamamının ücretlerine zam yapılması için başlattığımız mücadelede Perşembe günü açıklama yapmış, Cuma gün bir saat işe geç gelmiştik. Bugün iş bırakarak tepkimizi gösteriyoruz. Bizim talebimiz ve tüm sağlık çalışanların beklentisi makul, sürdürülebilir ve kalıcı bir ücret politikasının benimsenmesi, sağlık çalışanlarımızın tamamının bundan faydalanmasıdır. Doktorlarımız zammı hak ediyorlar. Yapılsın, bir itirazımız olmaz, olamaz. Bizim isteğimiz tüm sağlık çalışanlarının ücretlerinin artırılmasıdır. Çünkü sağlık çalışanlarımızın tamamı ekonomik sıkıntı yaşamaktadır. Çünkü tüm sağlık çalışanlarının ücretleri erimiştir. Bir günde hem açıklanıp hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen düzenleme eksik olmuştur. Pandemide omuz omuza, cephede savaş veren kahramanlar tüm zorluklara rağmen hiç yılmadan devletine ve milletine hizmet eden cefakarlar. Kısacası cefanın talipleri sağlık çalışanlarımızın tamamıdır. Aynı gayrı, ayrı gayrı olamaz. Sağlık çalışanları bir bütündür. Sağlık hizmetleri bir ekip işi olduğuna göre bu ekibin her bir çalışanı değerlidir. Biz de sağlık çalışanları bir bütün olarak bakarız. Ne ayrımcılığa kabul ederiz ne de ekonomik kayıplarını görmezden gelinmesine razı oluruz. Çünkü biz Türk Sağlık Seniz. Bizim için önce her bir çalışan değerlidir. Onların derdi derdimiz, isteği isteğimizdir. Son günlerde görüyoruz ki özellikle sosyal medyada algı oyunları ve yalanlarla sağlık çalışanlarının arasına fitne sokulmaya çalışılıyor. Çalışanlar için verdiğimiz haklı mücadeleye nifak tohumu ekip ilgiyi ve alakayı başka yöne çekmek isteyenler var. Gerçekleri değiştirip farklı yansıtmak için çirkinliklerle uğraşanlar var. İyi bilsinler ki onlara ne bizler ne de çalışanlarımız fırsat vermez. Bu kirli oyunlar tutmaz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kaynağından doğru bilgilere itibar edilmelidir.
Kıymetli basın mensupları, talebimiz nettir. Talebimiz çalışanların ekonomik sıkıntılarının giderilmesi içindir. Çalışanları memnun edecek, sağlık kurum ve kuruluşlarının tamamında görev yapan arkadaşları kapsayacak makul bir ücret artışı bekliyor ve umut ediyoruz. Sa- <clears throat> Sağlık müdürlüklerinden, toplum sağlığı merkezlerine, aile hekimlerinden, acil sağlık hizmetlerine, bakanlık hastanelerinden, üniversite hastanelerine kadar velhasıl sağlık kurum ve kuruluşlarımızın tamamında görev yapan tüm sağlık çalışanlarımız ve mesai arkadaşlarımıza bu artış yapılmalıdır. Bu, bundan faydalanmalıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda düzenleme yapılacağı yetkililer tarafından ilan edilmişse de biz bunun bir an önce hayata geçmesini, kamuoyu ile paylaşılmasını istiyoruz. Mücadelemizde kararlıyız. Sağlık çalışanları ile birlikte hakkımızı almanın gayretindeyiz. Türk Sağlık Sen olarak tüm platformlarda mücadelemizi sürdüreceğiz. Sağlık çalışanların gür sesi olmaya devam edeceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz, birlikte başaracağız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Sizlerin de bildiği gibi bugün iş bırakma eylemimiz var. İşimize gitmiyoruz ve buradan evlerimize dağılıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.